Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atıp ve beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın canlarım benim. Unutmayın ki anında en yeni bilgileri sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Sizler görün canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de iyi oluyorum arkadaşlar. Ve mutlu olduğunuz sürece ben de mutlu oluyorum. Sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Hande Erçel resmen şimşek gibi ışık hızında magazin gündemine çakıldı. Bu olayı duyan Kerem Bürsin ve Erçel hayranları dudakları ısırdı. Kerem Bürsin aşk iddialarıyla ilgili aşk olursa haberiniz olur açıklaması yapmıştı. Zaten aşk vardı arkadaşlar. Şimdi öyle bir yakalandılar ki herkes baka kaldı arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi Hande Erçel ile Kerem Bürsin bir aradadılar arkadaşlar ve birlikte Maldiv'ine gittiler arkadaşlar. Orada resimleriyle hayranlarıyla paylaştılar ve hatta hayranları onları yakaladı birlikte. Hoşça kalın canlarım benim.